Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi zemin katında Ege Tıbbiyeliler Derneği tarafından açılan dükkanda bardaktan kaleme, anahtarlıktan tişörte birçok hatıra eşyası ve aksesuar satılacak. Dükkanın açılış töreninde konuşan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, bu dükkanın açılışıyla bir düşüncenin birikimi harekete geçirerek nereye getirilebileceğini iyi bir örneğinin görüldüğünü söyledi.
Hastaneden hizmet alanların, hastaneye gelenlerin, hastane ve olmak üzere Ege Üniversitesi'nin bir kurumsal kimliği, aidiyet duygusunu kendi hastalarına da buradan geçerken ulaştıracaklarını düşünüyorum. Bunun içinin giderek daha zenginleşeceğine inanıyorum. Sağlık Halk kitaplarının bu biçimde iyi bir sergi ve sunum olanağı yaratacağına inanıyorum. Başka bir mesaj daha var. Bu sergi ile ilgili gösteri alanlarını çoğaltmak bizim elimizde. Ne kadar çok kitap, ne kadar çok ürün oluşturabilirsek bu cam mekanları da artırmamız mümkün olacaktır.
Yaklaşık 10 yıldır öğrencilere maddi ve manevi destek olduklarını belirten Ege Tıbbiyeliler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Dilek Yeşim Metin ise logolu ürünlerin satışıyla aidiyetin ve kurumsallığı yaşatacağına inandığını ifade etti.
Landırdı. Çok teşekkür ederiz. Biz biliyorsunuz yaklaşık 15 yıldır Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencilerine maddi manevi destek veren ve bir takım projelerle de bunu devam ettirmekte olan bir derneğiz. Dükkanımız da böyle bir projenin ürünü. Biz burada tekstil ürünlerini sağladığımız Ege Tekstil Uygulama Araştırma Merkezi Müdürlüğü ile birlikte hareket ederek birikimi harekete geçirdik.
Törene Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kamil Kumanlıoğlu, Tıp Fakültesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Mehmet Özkahya'nın yanı sıra çok sayıda öğretim üyesi katıldı.